Şey yapacağız. Enderman. E, bugün görevimiz demir bulmak. Dur, o da ne? İpler var. Aa, burada şey var. Neydi, boş ver. Oo, bunun için bir sürü elmas var. Çabuk. Burada Emirhan abimiz var. Dur, bunu şey, şey yapayım. Ay. Abimiz kurtar beni yazmış. Dur, bir şey yapacağım. Heh. Hadi gel. Bunu da alalım. Abi ne yapıyorsun? Abi onu kırana kadar. Na, na, na.
Aslında ben konuşabiliyorum. Gel bak. Bak bende neler var.
Bakayım.
Al bakalım sana. Hak ettin mi?
Yoo, bir sürü. Al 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 al. Yuppi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gidiyorum.